Adam şimdi diyor ki hocam diyor ben 30 bin lira diyor geçen sene diyor borç verdim adama diyor. 30 bin lira diyor borç verdim. Şimdi diyor geri getirdi ama kabul etmedim diyor. Neden? O zaman diyor altının gramı şuydu, bugün bu. He, ne yapalım o zaman? O zaman 30 bin lirayla ne kadar altın alınıyorsa o kadar verecek diyor. Yapma ya. Yeni iş mi çıkarttın başımıza? Kurnaza bak. Adama bak. Yahudinin kafasına gelmiyor bu. O zaman diyor o geçen sene bakıyoruz diyor internetten altın kaç para? Bakıyorum diyor 20 gram altın yapmış diyor o zaman. Şimdi diyor 10 gram yapıyor. E şimdi 20 gram verirse sana o 60 bin lira yapacak. Faizdir lan bu. Faizdir bu. Ya bunu bana bir hoca yaptı bir de. Şimdi aklıma geldi bakın. Vaktinde ben böyle pazarda hammallık ederken bir 600 lira borç almışım bir hocadan. Sonra onu telefonla istedi benden. Hemen göndereyim hocam dedim. Hakkını helal et. Kusura bakma. Çok gecikti. O zaman çok zordu durumum. Şimdi gönderiyorum hemen. Herhalde 600 göndermeyeceksin dedi bana. Hocam 600 değil mi sana benim borcum? Ama o zaman 600 değişti şimdi diyor. 600'ün değeri mi kaldı diyor. Hocaya bak hocaya. İşte bunlara bakıp aldanmayın. Dedim ki hocam şunu dedim senden duyduğum için şu an midem bulandı. Hemen yarın paranı gönderiyorum. Ama desen ki 601 lira gönder, vallahi göndermem. Ben sen faiz yemeye meraklanmışsın ama ben faiz ödemeye meraklanmadım. Vermedim de. İlişiğimi de kestim.